Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone olanların ve like atanların isimlerini okumaya devam ediyorum. X abi abone olduğumu sen de biliyorsun, adamsın, seni çok seviyorum demiş. Eyvallah kardeşim, ben de seni seviyorum. Ayfe Strafe her zaman aboneyiz, like attım demiş. Çok teşekkür ederim Efe'cim. Akın Atlıhan aboneyim, like attım demiş. Sana da çok teşekkür ederim dostum. HyperBeast TR abone oldum, like attım, bildirimler açık zaten, ben Discord'daki Sezer demiş. Arkadaşlar bu arada siz de açıklama kısmından Discord adresime gelebilirsiniz. Lütfen gelmeyi unutmayın. Bu videoya da like atmayı ve abone olduysanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Gece 37 31 alttan tire 14 Faction abone oldum, like attım ulan demiş. Çok teşekkür ederim dostum sana da. Arkadaşlar bu arada hemen videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu videoda bir artı 100 like gelirse beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada tanımayanlar varsa şehrin valisi YouTube'a tekrar dönme kararı aldı. Onun kanalında açıklama kısmında ve aynı zamanda kartlar kısmından bulabilirsiniz. Buyurun videoya geçelim. Bu arada dediğim gibi bu videoya artı 100 like gelirse gerçekten mükemmel olur. Ben lag'a girdim. Bu çocuğun savurucusu var. Lütfen beni aşağı atma. Bak tek isteğim şu. Öleyim sana gerekirse ama beni aşağı atma ya. Bak abi lütfen ama, lütfen ama. Gerçekten lütfen ama ya. Bak iki eldir lütfen ama ya. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce 2 saniyenizi ayırıp videoya like atarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle bahsedeceğim konuyu zaten başlıktan görüyorsunuz. Birazdan konuyu bahsetmeye başlayacağım. Sonuncudan YouTuber tagı başvurusu yaptım. Bunun hakkında konuşacağım. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında ekranda görürsünüz başvuruyu veyahut da şu anda görüyor olabilirsiniz. Ben bir yere koyarım. Sizce alabilir miyim veya alamaz mıyım? Bunun hakkında tartışacağım, konuşacağım bugün. Dediğim gibi videoya da bir artı 100 like gelirse çok güzel olur. Şimdiden like atan herkese çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar şundan bahsetmem de gerekiyor. Eğer siz de sunucu arıyorsanız, kendinize bir hosting ve tarzı şeyler arıyorsanız Batihost'u önerebilirim size. Batihost'un da sitesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan da göz atabilirsiniz. Bu arada şuradan ortaya doğru ben devam edeyim. Şurada bir arkadaşlar onu kesebilirsek mükemmel olur. Şimdi bahsedeceğim konumda hani bunun aslında pek bahsedecek bir şey yok fakat bana göre görüşlerimi bildireceğim. Yani sizce tagı bana verecekler mi, verirler mi şeklinde yorumumu söyleyeceğim. Bu arkadaş da hoş geldi de nereye geldi? Boş geldi. <laughs> Hoş geldi, nereye geldi? Boş geldi. Kafiye oldu abi. Neyse at şunları. Şimdi öncelikle bana ya tagı verecekler ya vermeyecekler. Şöyle söyleyeyim, hani kendi görüşüm olarak söylüyorsanız eğer bana %60 vermeyecekler, %40 verecekler şeklinde düşünüyorum. Arkasından adam geliyor onun. Şu anda kaçmam lazım.
Tamam, onu attı. Ben de seni keseyim. Odaklanamıyorum bu arada. VS'deyken kusura bakmayın. Ara ara konuşmaya çalışacağım. Buradan kaçmam lazım yalnız. Şöyle kaçarsam mükemmel olur. Hala mı geliyorsun sen ya? Dostum bir gider misin be? Teşekkür ederim. <laughs> Çocuk hiç gerçekten gitti abi. Şöyle %60 verecekler, %40 vermeyecekler bence. Neden vermeyecekler diye soracak olursanız serverda bulunan diğer YouTuber'lara göre abone sayım ve izlenme sayım birazcık daha düşük. Fakat neden verebilirler kısmına gelecek olursak da sonoyuncunun YouTuber'ları kimlerde bir daha tekrardan böyle hatırlamaya çalışayım. Fark edilmem var zaten. İlker var. Mert Yurt var. Semih Winner var ve diğer zaten abone sayısı yüksek olan YouTuber'lar var. Hani kendime yakın olarak görüp de söylediklerim ya neyse <laughs> talihsiz bir şekilde öldük. Devam edeyim şöyle anlatmaya. Bana en yakın olan YouTuber isimlerini söyledim. Fark edilmem Mert Yurt tarzı. Gerçi onlarla da aramızda abone farkı var fakat ben şu şekilde belki verebilirler diye düşünüyorum. Survival ve Skyblock'ta video çeken benden başka YouTuber bir alim var. O kadar. Hani nasıl diyeyim size, sonoyuncu ve Survival'da YouTuber veya video çeken kimse yok. Bu şekilde hani belki ben de tag alabilirim diye düşündüm sonoyuncu ve pardon sonoyuncu demişim, Survival ve Skyblock üzerinden. Tabi yetkililere kalmış bir şey o. Bu arada başvuruyu bugün ayın kaçı? 15'i 12'sinde yaptım sanırım. Siz bu videoyu 16'sında izleyeceğinize göre bir 4 gün falan oldu büyük ihtimalle. Zaten açıklandığı zaman da ya kanalın topluluk kısmından, bu arada kanalın topluluk kısmına bakmayı unutmayın lütfen. Orayı da aktif bir şekilde kullanıyorum. Ya o topluluk kısmından ya da şeyden yine bir video çekerek sizlerle duyururum. Siz de bu arada sağ üstteki karttan verirler mi vermezler mi bunun hakkında oylamaya katılabilirsiniz. Yorumlarda da lütfen fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Her türlü fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ne bileyim abi bence verirler veya vermezler. Sebebi de şu tarzında yorumlarınızı belirtirseniz gerçekten çok müteşekkir olurum. Ben düşmeyeyim ya. Lütfen düşmeyeyim. Tamam, düşmem herhalde. Onu arkalayacak. Süper. Hani dediğim gibi lütfen siz de yorumlarınızı belirtin ki en azından ben de sizin yorumlarınızı merak edeyim. Abi hak ediyorsun veya abi bence vermeyecekler şu sebepten tarzında yorumlar atarsanız çok teşekkür olurum. Çok teşekkür olurum ya. Çok teşekkür ederim. Bu arada dediğim gibi bu videoya artı 100 like gelirse gerçekten mükemmel olur. Ben lag'a girdim. Bu çocuğun savurucusu var. Lütfen beni aşağı atma. Bak tek isteğim şu. Öleyim sana gerekirse ama beni aşağı atma ya. Bak abi lütfen ama, lütfen ama, gerçekten lütfen ama ya. Bak iki eldir lütfen ama ya. Arkadaşlar yine aşağı atıldım. Yine konuşurken aşağı atıldım. Neyse sıkıntı yok. Zaten hani biliyorsunuz amacım benim PvP'ci olmak falan filan değil. PvP videoları çekiyorum. Neden çekiyorum? Çünkü konuşmak hoşuma gidiyor.
Şöyle kanal ne diyor? Erenay Bey diyelim de. <laughs> Abone kasalım falan filan. Şaka tabii ki de. Dediğim gibi yani %60 verebilirler, %40, pardon %60 vermeyebilirler, %40 verebilirler. Bu arada kalıyorum ben de. Fakat çoğunluk da merak ediyorum. Çoğunluğu da merak ediyorum. Sizin yorumlarınızı, oylamayı falan. Merak ediyorum ne şekilde çıkacağını. Bana set çıkmadı bu arada ya. Abi niye yani? Baksana şuraya. Deri set falan verin belki, verseler bari. Bu arada şunun müjdesini de vereyim. Çok yakında şey olacak. Sonoyuncunun Skywars'ına büyük bir güncelleme gelecek. Bunun hakkında da size bir müjde vereyim yani. Bekleyenler için çok değişik güzel olaylar dönecek arkadaşlar. Evet abi, sonunda bir chestplate buldum. Sharpness 2, bunu al. Arkamdan gelmez inşallah çocuk. Burada biri mi vardı? Yokmuş, tam gitmiş. Aha, aşağıda biri var. Tamam, çocuk gitsin ya. Karışmayacağım o çocuğa. O çocuğa karışmayacağım. Bakayım. Tam bu enişteymiş. Bunu giyelim. Dediğim gibi ya, sizin de yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Ya bana siz nasıl destek olabilirsiniz? Zaten bana destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bana ekstra olarak destek olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videolarımı paylaşmak ya. Video paylaşımı gerçekten çok önemli bir şey. Veya videolarıma like atmanız zaten başlı başına bir yardım. Ben kaçıyorum senden kardeşim. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ben ortayı tutuyorum abi. Evet. Ortaya niye kimse gelmemiş lan? İnanılmaz. Neyse biz toplayalım. Videolara like atmanız ve yorum atmanız gerçekten benim için yeterli. Bana zaten bu aralar kanal gerçekten yükseliyor bayağı. Hepinize teşekkür ederim. Like atan, yorum atan herkese. Artı 100 like geliyor çoğu videomuza. Gerçekten çok sağ olun, var olun. İnşallah daha iyi yerlerde görürüz ileride kendimize. Videoyu sonuna kadar izliyorsunuz mu onu merak ediyorum. Ya videoyu gerçekten sonuna kadar izleyenler, böyle her saniyesini izleyenler de bir yorumlara bak. Şuraya kadar izlediyseniz mesela ne yazın biliyor musunuz? Gizli bir şifre olsun burada. Yoruma ne yazın, ne yazın, ne yazın? O yoruma olta yazın. Hani kendi yorumunuzu belirtin, en sona da şifre olta falan filan yazın. Hadi bakalım, olta olsun şifremiz. Bakalım videoyu gerçekten böyle sonuna kadar kimler izliyor veyahut da sonuna kadar demeyeyim de hani izliyor yani ya. Gerçekten söylediklerimi dinliyor, merak ediyorum. Çünkü bazıları videoyu açıyor, direkt like atıp çıkıyor veyahut hatta direkt like atmadan çıkan daha fazla insan var. Kardeşim bak o ne mesela ya? Hani bana şunları yapmayın, gözünü seveyim. Zaten oynayamıyorum. Bir de giriyorsun böyle oltayla şekil şekli fantezilere giriyorsun. Yapma, basını seveyim ya. Basını seveyim. <laughs> Başını seveyim ya. Tamam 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 tamam. Şöyle çık.
Abi vuramadım çocuğa. Bu çocuk iyi oynuyor. Ben buradan kaçıyorum abi. Şöyle kaçabilir miyim? İnşallah kaçabilirim. Kaçtım. Allah'a kaçtım. Allah'a kaçtım. Makro olabilir çocuk ya. Evet. Bir tane arkadaş anca makro ile sıralama kasın demiş. Hak verdim ona şu an. O çocuk makro olabilir. Ama günahını yememek lazım ya. Günahını yememek lazım. Günahını almamak lazım. Chestler yenilendi bu arada. Ben toplayayım bunları ya. At şunu da. Oo şartmış 3. Bak bunu kesebiliriz işte çocuğu diyeceğim de çocuğa yaklaşamıyoruz ki. Tamam, çok enişimiz oldu bayağı. Bunları yiyerek belki bir şeyler yapabiliriz. Çocuk yanına yaklaştırmıyor ki gerçi ya. Neyse dur dur dur. Onların ikisi kapışıyor. Ben şimdi buradan clean up'a gidersem temiz bir oyun dönebilir. Baksana abi çocuğa. Oklarım ben de. Bak olta molta atıyoruz da işlemiyor abi, baksana. Oho. Bu videoyu var support atayım da ban falan yer belki çocuk ya. Ayıp bir şey, gerçekten ayıp bir şey ya. Baksana Mirok bakrosu falan. Oltamı attım yanlışlıkla. Bir tane adam yok mu şunu arkalayacak ya? Abi çok tilt oldum şu an bu çocuğa ya. Bu çocuk videoyu izliyorsa kardeşim, bu videoyu izliyorsan ne bileyim hani. Neyse küfür etmeyeceğim ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim o zaman. Kendinize iyi bakın. Bugün konudan bahsetmeye çalıştım elimden geldiğince. Zaten sonuçlarını da dediğim gibi ya topluluk sekmesinde ya da bir videoyla açıklarım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oylamaya katılmayı ve video like atmayı unutmayın. Bye bye.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.